Şimdi sonuçlar açıklandı. Hepimizin kafasında deli sorular, tilkiler dönmeye başladı. Mezuna mı bırakmalıyım? Bir sene daha denemeli miyim? Ama üçüncü mezunum olacak, ikinci mezunum olacak, şöyle olacak. Nasıl yapacağım? Sıralama yine beklediğim gibi gelmedi. Gitmeli miyim, gitmemeli miyim? Ne yapmalıyım? Bilmiyorum. Gelin biraz onu konuşalım. Sen abone ol, takip et, bildirimleri aç. Lazım olacak çünkü. Ben de sana anlatayım biraz. Hani kimler ne şartlarda neler yapmış, neler başarmış. Şimdi mezuna bırakma bırakmama işi biraz daha kişiseldir. Biraz daha kişinin psikolojisine kalmıştır, çalışma alışkanlıklarına kalmıştır, çalışma disiplinine kalmıştır, YKS'deki sonuçlarıyla alakalı değildir daha çok. Daha çok bireyseldir. Çünkü bazen 900 bine girersin ama mezuna kalmayıp gitmek istersin. Çünkü o kendinde o gücü göremezsin. Yani o psikolojik altyapıyı oluşturabileceğine inanmazsın. Dersin ki ya ben zaten çalışmayacağım. Benden zaten olmaz. O zaman gitmek istersin. Şimdi bu öğrenci zaten mezuna kalmamalı. Ama 12 mezun, 2. mezun, 3. mezun hiç fark etmez. Bu gözler 4. mezununda kazanan öğrenci de gördü. Bu gözler. O yüzden rahat olun. Biraz daha düşünmeniz gereken şey şu. Aynı konular, aynı soru bankaları, aynı soru kalıpları, aynı süreç, aynı çalışma saati, aynı performans, aynı kronometre bir yıl daha katlanabilir miyim? Ben sıralamamı 200 bin çıkardım. 12. sınıf öğrencisiyim. Sıralamamı 200 bin yaptım ve tekrardan daha yüksek yapabileceğime dair inancım var. Çünkü çalışma alışkanlığımı iyi oturttum. Çalışma alışkanlığımı sağlam oturttum. Günde 6-7 saatlere kadar son zamanlarda çıktım. Anlamadığım, bilmediğim konuları anlar ve bilir hale geldim diyorsan o 12. sınıf öğrencim lütfen zaten mezuna kalmayı düşünsün. Mezuna kalmak kötü bir şey değil. Fakat ikinci mezunum olacak hocam. Bir 12'de kaldım, bir mezuna kaldım. Sıralamam 200 bindi, 100 bine çektim. Gene güzel çekmişsin bence. Ama artık yoruldum. 100 binde neresi gelirse gitmek istiyorum. Kendimi yormak istemiyorum diyorsan o zaman mezuna kalma ve git. Fakat hocam 12'de hiçbir şey bilmiyordum, girdim 200 bindi. Sonra ilk yılımda yeni şeyler öğrendim. Öğrendiğim şeyler üzerinden 100 bine çektim ama hala daha yarım kaldım. Daha tam öğrenemedim ve bir yıl daha kalırsam tam öğrenebileceğimi düşünüyorum. Çalışma alışkanlığımı oturttum. Her şey yolunda gidiyor. Sadece biraz daha zamana ihtiyacım var diyorsan, eğer senin 3. mezunun olacaksa da sen mezuna kal, bir yıl daha dene. Şimdi neden? Arkadaşlar insan bazen keşke derken vesveseye düşer.
Şimdi bu vesvese kötüdür. Bir ömür içinizde kurt olarak sizi kemirir, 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 kemirir. Çünkü bazılarımız gittiği okuldan, gittiği bölümden, gittiği işte şehirden, iş hayatında yaptığı meslekten memnun olmayacak. En ufak bir şey, en ufak bir mobbing, en ufak bir söylem, şaka bile size batmaya başlayacak. Hayatınızın 40. yılında, 45. yılında pişmanlıklar peşinizi ve yakanızı bırakmayacak. Sonra yaptığı işten mutsuz, karşısındaki kişiyi, personeli olabilir, iş arkadaşı olabilir, memur olursunuz, vatandaş olabilir, öğretmen olursunuz, öğrenci olabilir. Terslemeye başlayacaksınız. Mesleğinizi sevmediğiniz için bir anda ondan soğumaya başlayacaksınız. Zaten hayatınızın 10. yılına doğru ya meslek değiştireceksiniz, ya üniversitede ve öğrencilik yıllarınıza tekrar tekrar sınava girmeye çalışacaksınız. Zihniniz hep bulanık, kafanız hep karışık olacak. O yüzden eğer içinizde en ufak bir vesvese kalacaksa, en ufak bir şekilde ya keşke deneseydim ya deyip geçmişe dönüp baktığınızda böyle bir pişmanlıkla, böyle bir vicdanla, vicdan azabıyla yaşayacaksanız o zaman mezuna bırakın. Bir daha deneyin. Bir şey olmaz. Bu yaşlarda kaybedeceğiniz bir yıl size 40 yıl kazandırır. O yüzden bir şey olmaz. Ama ve lakin bu olmayacaksa lütfen üniversite tercihinde tercih videomu izleyin ve nasıl tercih yapılır öğrendikten sonra tercih yapın ve gidin. Bunu size kim söylüyor? Bunu size endüstri meslek okumuş, ailesinin yönlendirmesiyle endüstri meslek okumuş. Sonrasında 2 yıllık bir fakülte bitirmiş, yine ailesinin yönlendirmesiyle. Sonrasında sanayide ve fabrikada yıllarını geçirmiş. 23. yaşının baharında yeniden öğretmen olabilmek için sınava girmiş, kazanmış, öğretmen olmuş ve şu anda da çocukluk hayali olan bir şeyi gerçekleştirmek için uğraşan bir öğretmen abiniz söylüyor. O yüzden mezuna kalma işi bireyseldir. Lütfen bu dediklerimi iyi dinleyin. Bir şey olursa yorumlara mutlaka yazın. Aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda mutlaka sorun bana. Sorun ki cevaplandırayım. Hoşça kalın.